Çünkü Kıbrıs meselesi bizim için o kadar önemlidir ki bin dokuz yüz yetmiş dörtte varımızı yoğumuzu, canımızı kanımızı, her şeyimizi ortaya koyarak bir barış harekatı yaptık. Şehitler verdik, gaziler verdik. Akabinde günümüze kadar süren ambargolar yedik. Sizler hatırlamazsınız. Ambargolar zamanında hala ambargo ambargo hepiniz biliyorsunuz ama bunun bütün temel sebebi Kıbrıs'tır. O kadar sizden önceki nesiller de o kadar çok bedel ödediler ki ama hiç şikayet etmediler. Hiç kimse de Kıbrıs'ı verelim demedi. Kıbrıs yüzünden bu memlekette mazot kuyrukları oluştu. Mazot kuyruklarının yanı sıra yağ kuyrukları, elektrik kesintileri, neler neler bir civataya, bir somuna muhtaç olduğumuz zamanlar oldu. Uçaklarımız için Allah'tan Kaddafi vardı da o bize kendi üzerine alıp bize uçakların yedek parçalarını yolladı. Ama biz onlarca yıl bütün bu ambargo ve baskılara rağmen Kıbrıs davasından vazgeçmedik. Ve kardeş devletlerimiz bağımsızlıklarını kazandıktan sonra da en azından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımasalar da Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyükelçi vesaire atamadıkları gibi hiçbir belgeye de bizi işgalci sayan hiçbir belgeye de imza atmamışlardı.